Bir şey çek. Heh. Tamam. Alıyor mu?
Hı
<laughs> Evet tamam, şöyle tut. Tamam mı? Şöyle tut. Heh. Tamam. Aferin oğluşuma. Şimdi ne yapıyoruz arkadaşlar? Bir salata yapıyoruz. Şöyle biraz tavuğumuz var. Kızarttık değil mi? Bu ne? Salatalık. Bu da kuskus. Aselcik izin versin. Bunu böyle. Evet. Bir saniye. Şimdi marulum. Ha bir de ne var? Şöyle mısırımız var arkadaşlar. Şöyle mısırımız var. Evet. Aselcim oradan düşmüyor. Tamam mı anne? Evet. Bir de şöyle domatesimiz var. Domatesimizi soyalım. Değil mi? Evet. Cesurcuğum sen ne düşünüyorsun salatayla ilgili? Seviyor musun? Anneciğim bir saniye.
hı.
Hepsini beraber karıştıralım. Öyle yapma. Şimdi daha erken karıştırmayı, tamam mı? Heh. Cesur sen de konuş. Seviyor musun salatayı?
Hı hı.
Daha önce bundan yaptık mı biz? Yapmış mıydık?
Hayır. Arkadaşlar beğeni atmayı unutmayın.
Evet. Sen şimdi o tarafı çekti. Şurayı çek. Hah, evet orayı göster. Aferin oğluma. Evet arkadaşlar beğeni atmayı unutmayın.
Bir de abone.
Evet abone olup beğeni ol ab <laughs> abone olup beğeni atmayı unutmayın.
Evet.
Yapıyorlarmış mı acaba? Yorum yazın tamam mı yapıyorsanız? Mesela ne yapıyorsunuz? Kek mi yapıyorsunuz annenizle? Değil mi? Kek mi yapıyorlarmış? Evet olabilir. Kek yapıyorlar. Doğru olabilir. Hı hı. Evet. Başka ne yapıyorlar? Asel bence karıştırma anneciğim. Hepsini katalım öyle karıştıralım olur mu? Hı? Evet. Olabilir. Siz ne yapıyorsunuz annenizle? Değil mi? Yazın arkadaşlar. Bir saniye daha doğruyorum bebeğim. Evet.
Anne
Anneciğim. Anneciğim o bizi çekiyor ya. Bak o bizi çekiyor. Canlı yayın yapıyor bize. Bizim kameramanımız oldu Cesur. Evet. Bugün bizim kameramanımız kim oldu?
Ya.
Sıcak mı? Ağzın mı yandı? Evet, daha yeni çıkmıştı o fırından. Evet. Şimdi başka ne koyalım arkadaşlar bunun içine? Cesur sence ne koy? Anneciğim bir saniye. Bir saniye. Elini çek. Yapma. En son karıştıracağım ben, tamam mı?
Süt. Süt.
Süt mü koyalım? Anneciğim bu kek değil ki ama bu salata salata. Bu kek değil, salata bu. Evet. Şöyle.
Arkadaşlar Melek çok tatlı.
Öyle mi? <laughs> Seviyor musun kardeşini?
Hı.
Evet. Bebeğim kar...
Şurada bir çiçeğimiz var.
Kar... Öyle mi? <laughs> Tamam şimdi şöyle çeksen bize. Tamam mı? Heh.
Bakalım. Şöyle marulumuzu koyuyoruz. Başka ne koyacaktık anneciğim? Hadi söyle. Her şeye koyabiliriz değil mi? Canınız ne istiyorsa.
Bundan bilmem.
Onun adı ne? Peki onun adı ne? Düzgün tut da sirkeleyip durma. Ah, bu mısır, mısır. Evet.
Mışı.
O mısır. Asel düşersin, dikkat et anneciğim. Mısırı da koyacağız. Başka ne koyalım mesela? Ne olabilir? Turşu olur mu?
Maydanoz.
Turşu. Ama maydanozumuz, maydanozumuz yok. Turşu koyalım mı arkadaşlar? Bence olur, turşu da olabilir. Aselcik, ne koyalım başka salataya? Sen sevdiğin ne var mesela, onu koyalım. Aa, zeytin, zeytin.
Ben kalkıyorum.
Yeşil zeytin de olur ama çekirdeğini çıkartmamız gerekecek. Değil mi? Öyle yapalım. Aa, tenceremiz küçük geldi Cesur. Ne yapalım buna?
Evet.
Tenceremiz küçük geldi. Ne yapalım? O zaman şöyle yapalım. Aa, legoları dökme anneciğim oraya. Şöyle büyük bir tabağa alalım onu. Bir saniye. Büyük bir tabağa alacağız.
Arkadaşlar açan da da.
Evet. Şöyle marulu buraya aldık.
Mayını göstereyim.
Böyle.
Yine.
Evet. Marulu şöyle marulumuz. Şurada da ne vardı? Kuskus vardı değil mi? Başka ne vardı?
Hı.
Tavuk vardı. Kızarttık tavuğumuzu.
Bakın nasıl olacak şimdi.
Domates, salatalık. Bakalım çok nasıl olacak. Her şeyi koyuyoruz. Evde ne varsa, değil mi? En sonunda limon sıkacağız, değil mi?
Hı.
Başka ne koyacaktık?
Yine.
Aslında yoğurt da var. Yoğurt da koyabiliriz. Nasıl olur acaba? Güzel olur mu ki?
Oyu.
Olur diyorsun. Hadi bakalım. Şöyle tut. Ha, şöyle tut istersen anneciğim. Sen çok sallıyorsun annem.
Şu yukarıdan.
Ha. Dur şimdi. Şunu koyuyoruz. Evet.
Onu ben. Onu ben ben.
Bir dakika, suyu var içinde. Bir saniye, şunun suyunu süzeceğim. Bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye. Suyunu şöyle bir süzelim. Tamam mı?
Onu ben.
Sen mi? Tamam, sen koy. Sana vereyim de sen koy. Sen de bizim kameramanımızsın. Sen de çek. Tamam mı? Evet. Asel çok acıkmış galiba.
Anne şunu kokun mu?
Evet, kokla. Merak mı etti?
Hmm.
Mısır gibi kokuyor. Hani bardakta mısır yiyorduk ya. Onun gibi kokuyor ama sıcak değil.
He, onu yap.
Evet, ama sıcak değil.
Onu yap tamam.
Tamam, şöyle. Heh. Şöyle şimdi açıyoruz.
Onu ben ben.
Şöyle. Bakın şöyle mısır <laughs> anneciğim, dur. Heh, tamam. Asel, Asel.
Koku.
Tamam. Abi koklamak istiyor. Bir saniye bir koklasın abi.
Ben de söyleyeceğim.
Heh, kokla bakalım.
Evet. Nasıl? Kokladın mı? Aç suratı göster. <laughs> Hemen ağzına attı. <laughs> Hadi bakalım. Heh. Ha, sen de tamam. Hadi dök Asel. Asel döküyor. Hmm. Tamam. Anneciğim bir saniye yiyeceksin şimdi. Tamam. Heh, şöyle dök Asel.
Beğendim.
Hı, yere dökme de. Hı. <laughs> Aman aman. Tamam.
Bedene.
Heh, bir tane. Hadi dök bakalım. Hı. Evet dök. Elinin lezzetiyle, Asel'in elin lezzetiyle salata <laughs> yiyeceğiz.
Limon
Değil mi Asel? Ha? Yarısı tabağa, yarısı mideye. Hı. Tamam. Beğendin mi? Beğendin mi Asel? Tamam, o senin senin olsun. Onu sen ye. Şimdi şöyle bir limonumuz var. Limon da sıkacağız.
Anne.
Sen mi sıkacaksın? Heh. Hı. Hani nasıl sıkamadın? İyice sık bakalım. Aa, sıkamadım.
Aşağı bana da ver şundan.
Şimdi şunu heh, şöyle.
Bana da.
Arkadaşlar sizce başka ne koyalım bu salataya? Yazıyor musunuz? Bir yazın bakalım. Sizce yoğurt olur mu?
Hmm.
Güzel mi olur, kötü mü olur <laughs> yoğurt? Şöyle. Cesurcuğum sen bunu şöyle bir tutar mısın? Ben iyice sıkayım. Ama güzel tut, öyle değil. Öyle değil, öyle değil. Bak şöyle.
Tamam.
Lütfen bak şöyle tutar mısın? Hı. Tamam. Böyle tut. Heh, aferin. Tamam. Şimdi şöyle çekirdeklerini atıyoruz. Hı. Bakalım neye benzeyecek tadı, değil mi?
Hmm.
Hepsi uydurmadan salata oluyor.
Ana şaşın şişini yükselttim.
Tamam. Asel bitmedi mi anneciğim? Bitmedi. Hmm. Tabandan daha çıkıyor, buluyor Asel daha bir şeyleri. Hı. Tamam, ay sıktık. Tamam. Şimdi şöyle bir yoğurdumuz vardı, değil mi? Yoğurt da koyuyoruz.
Anne yok.
Ha, koymayalım mı?
Yiyebilir miyim?
Koyalım mı koymayalım mı çocuklar yoğurdu? Koy, koymayalım mı? Ama sen yemiştin bugün yoğurt. Bence koyalım yoğurdu içine. Hı? Güzel olur. Heh, öyle mi?
Ben
Bir saniye kaşıkla ye, kaşıkla. Kaşıkla ye. <laughs> Dur bakalım. Hı. Üstüne döktün Asel. Ne yaptın?
ben de.
<laughs> Bence onu koyalım. Hı?
Anne
Mayonez sıkalım mı? Mayonez de güzel olur. Heh.
ben de.
Sen ne?
Ondan.
Hmm, mayonez kalmamış galiba. Asel. Tamam hadi koyalım bunu. Hadi. Nasıl? Ya sen onu yiyeceksin. Ama oradan düşersin. Gel masada ye gel. Çok tehlikeli bak düşeceksin orada. Gel. Gel. Hadi düşeceksin bak.
Ben büyüdüm.
Evet sen düşmezsin. Sen aferin sana. Asel hadi o yoğurdu ver de tabağa koyalım. Hadi sen koy. Sen aşçılık yap bize hadi. Aşçı ol. Aferin. Alkış. Hadi bakalım. Evet yoğurdumuzu da koyduk.
Şimdi karıştırayım.
Evet şimdi karıştırabilirsin Asel.
Ben karıştırıyorum.
Sen mi karıştıracaksın? Tamam. Dur Asel önce bir karıştırsın da sonra sen karıştır olur mu? Ya da ikiniz de karıştırın. Asel şu bunu al, alalım. Sen bunu ağzına sürdün. Heh, şimdi ondan karıştır bakalım. Heh.
Ben de.
Şefimiz Asel. Asel Usta.
Anne.
Hı.
Ben de karıştırıyorum.
Dökme tamam mı? Aferin. Ama sen düşecekmiş gibisin. Dur. Azıcık geri otur. Heh.
Anne ben de karıştırıyorum.
Tamam birazcık kardeşin karıştırsın. Birazcık da sen. Aa tuzumuzu koymadık. Değil mi?
Hı.
Şöyle tut da tuz getireyim. Güzel mi Asel? Ama öyle yenmezse en son yenir. Tamam mı Asel?
Dur.
Elini çek, elini çek. Asel elini çek. Elini çek. Asel'cim. Aselciğim. Sen biliyorum oradan ne ayıklıyorsun?
Anne dilim yandı.
Mısırları ayıklıyor ya. Seni gidi fare. Ha? Seni gidi fare.
Dilim yandı.
Hadi bakalım. Hadi.
Anne dilim yandı.
Neden?
Acı.
Tuz mu geldi ki?
Yo.
Heh, hadi karıştır. Yardım edeyim mi?
Limon attın ya.
Asel yardım edeyim mi sana? Hı?
Anne limonun suyunu attın ya çok acı.
Ha, şimdi karışmadı ya o yüzden. Karışsın. Evet karışsın bakalım. Aselcim sen düşecek gibisin anneciğim. Hı?
Ben düşmem.
Tamam. Abi de yapsın mı? Aferin ellerine sağlık. Sen şimdi yaptın. Birazcık da abi yapsın tamam mı? Hadi abisi sen yap birazcık da. Evet. Heh.
Bak burada.
Evet. Düşme tamam mı anneciğim? Arkaya otur. Hı.
Aha.
Bir şey olmaz. Heh. Aferin. Arkadaşlar çocukların ellerinden salata yaptık. Bakalım tadı nasıl olacak?
Anne sana bilirsin.
Bence çok güzel olacak değil mi? Evet, siz de annenize böyle yardımcı olun. Salataları siz yapın. Tamam mı arkadaşlar?
Tamam.
Tamam.
Ayşe sen arkadaşsın.
<laughs> Evet arkadaş Asel de arkadaş. <laughs> Heh. Evet, evde ne malzeme varsa koyabilirsiniz. Bir de limon sıkın, tuz.
Ben buraya geldim.
Bir de yağını. Evet, yağ da koymadık değil mi arkadaşlar?
Ben buraya geldim.
Unuttuk bak.
Ben buraya geldim.
Yağımızı da azıcık koyalım. Çünkü güzel oluyor.
Anne buraya geldim. Ben de aç.
Boya mı yapacaksın?
Hı hı.
Aa.
Aa.
Hadi.
Duvarı ama.
Hayır, duvarlar boyanmaz. Hadi karıştır bakalım.
Oldu. Ne yapıyorsun?
Hı.
Ben Aa, bunun da şarjı bitti. Doğru.
Hı. Tamamdır. Ellerine sağlık. Hadi bu kadar arkadaşlar. Salatamız hazır. Hadi siz de annenize yardımcı olun, tamam mı? Siz de salataları yapın, bir şeyler yapın annenize. Hadi bay bay arkadaşlar.
Baba ben atmıyorum.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Tamam mı?
Bir de abone.
Evet, bir de like like. Böyle böyle yapmayı, tamam mı? Hadi bay bay arkadaşlar. Hoşça kalın. Şimdi şöyle kapatıyoruz.